Selam dostlar, bugün sizlere kolay bir şekilde görev yaparak para kazanabileceğiniz bir uygulamadan bahsedeceğim. Açıklama kısmındaki linkten tıklayarak bu siteye ulaşabilirsiniz dostlarım. Lakin şunu söylemek istiyorum ki bu siteler yatırım tavsiyesi değildir. Araştırıp o şekilde kaydolmanızı öneririm. Kayıt ol kısmına tıklıyorsunuz. Ardından dostlarım buraya kullanıcı adı, telefon numarası, iki kere şifrenizi girip benim davet kodumu da, yani linkle geldiğinizde zaten burası dolu olacaktır. Hizmet sözleşmesini kabul et diyerek ve uygulamaya giriş yapıyorsunuz dostlarım. Dostlar giriş yaptıktan sonra okey diyorsunuz. Para kazanmak çok basit dostlarım. Ben de üç bin on T L olduğunu görebiliyorsunuz. Tabii ki de bu bana verilmiş olan bir deneme parası. Gördüğünüz gibi altın paraları şarj edin kısmına tıkladığınızda buradan istediğiniz miktarı şarj ediyor. Banka üzerinden kafanıza göre nasıl isterseniz paranızı yatırabiliyorsunuz. Buraya geliyorsunuz ve direkt gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde para kazanmaya başlayana tıklıyorsunuz dostlarım. Biz V I P üçü almışız. Buradan yirmi beş görev verdiğini görebiliyorsunuz. Detaylar burada yazmakta. Dostlarım çalışmaya başlaya tıklıyorsunuz. Ardından başlamak üzeresiniz diye bir şey oluyor. Emin ola tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bunu da ödeme diyoruz. Günlük olarak sizlere dostlarım yirmi beş görev veriyor. Bu yirmi beş görevleri yaptığınızda yatırdığınız paradan daha fazla kazanıyor. Keyfinize bakıyorsunuz dostlar. Bu kadar basit bir olay. Gördüğünüz gibi kankalarım birinci görev tamamlandı. Bunu yirmi beş kere yaparak yirmi beş kere sürekli para alıyorsunuz. Bakın bir görevden yirmi üç lira aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlarınız davet ederek dostlarım onların kazandığı paralardan komisyonlar alabiliyor ve keyfinize bakabiliyorsunuz dostlar aynı şekilde. Aşağı iniyoruz. Burada V I P seviyeleri bulunmakta. Bunlardan hangisini seçeceğiniz size kalmış. Burada para çeken insanların kazançları gözükmekte. Amazon'la işbirliği yaptığı gözükmekte. Bunun dışında görev kısmına geliyorsunuz ve dostlarım işte yaptığınız görevler veyahut da site olan görevler gözüküyor. Sipariş al kısmından yine aynı şekilde görevlerinizi yapabiliyorsunuz. Daha demin gösterdiğim gibi. Müşteri servis kısmından dostlarım on ila akşam on arası ücretsiz bir şekilde müşteri hizmetleriyle konuşabiliyor, derdinizi anlatabiliyorsunuz ve size çözüm buluyorlar. Dostlar benim kısmına geldiğinizde gördüğünüz gibi burada paranız yazıyor. Diyelim ki paranız yeteri seviyeye ulaştı ve çekmek istiyorsunuz. Nakit para çek kısmına tıklıyorsunuz dostlarım. Ardından çekme tutarınızı ve şifrenizi girip çekile basıyorsunuz. Tabii ki de çekile basmanız da olmuyor dostlarım. Buraya hesap detaylarından ve banka kartı bağla kısmından da bu hesapları doldurmanız gerekiyor. Bunun dışında istediğiniz bir dili seçebiliyorsunuz dostlarım. Bu size kalmış, oldukça fazla seçenek bulunmakta. Hesap detayları kısmından kendi hesabınızın detaylarını görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben de tüm olaylar burada gözükmekte. Bunun dışında dostlarım basit bir şekilde görev yaparak para kazanabileceğiniz bu uygulama olduğunu söylüyorum. Eğer app'ini indirmek isterseniz de üstteki app butonuna tıklayarak da indirebilirsiniz. Dostlarım tekrardan söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Uygulamayı araştırıp bakıp öyle kaydolmanızı öneririm. İyi kazançlar, bol kazançlar dilerim. Hadi videoya geçelim.